Selamlar arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz. Cuma günü gelecekti bir video ama bugün elime şöyle güzel bir görsel geçmişken neden sizlerle paylaşmayayım dedim. Dediğim gibi Çin'de bir arkadaşım var. Sosyal medya üzerinden zamanında tanıştığım. Kendisi de bu oyunun bir tık bağımlısı. Böyle bir video bana gönderdi. Ben böyle bir videoya elime geçti daha doğrusu. Ben de sizlerle paylaşmak istiyorum. Astarı nedir acaba? Yani bakın baron geldi. Baronu <laughs> getirdik adeta base'e kadar. Şimdi birazdan göreceksiniz zaten sürüklenecek base'e kadar. Can da gitmeyecek baronun. Bu olay nedir? Hani tıklanıyor da bakın. Yetenekler kullanılıyor. Skill'lere basılıyor. Ve aynı zamanda baron seçiliyor da gördüğünüz gibi. Olay yani karakter tamamıyla Çin'de. Çin sürümü aynı şekilde. Zaten biraz sonra sol yukarıdan bir takım tuşlara bastığında çıkan yazıları göreceksiniz zaten. İsmini biraz kapadım. Reklamını yapmak istemediğim için. Kendisinin ufak çaplı bir kanalı da var. Bu sebepten dolayı çalıntı olmaması açısıyla kapadım. Görüntü böyle arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım bana da söyleyin yani bu durumun nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını. Yani baron geliyorsa o zaman Red'i de getirelim. Red'i keseriz yani, hiç gitmeye <laughs> gerek yok. Baronu getiririz base'e kadar. Base'de beraber takım arkadaşlarımızla beraber keseriz. Beleş baron. Tertemiz. Ben sevdim bu işi. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bu arada bu kanalda arkadaşlar her zaman böyle daha çok kimsenin erişemediği videolara yer vermeye devam edeceğim. Dediğim gibi biraz planlarım var. Bu planlar gereği bazı içerikler paylaşıyorum. Bu kanalı iyi takip edenler bir yıl boyunca ama daha doğrusu 2 yıl olacak. Bu kanalı ilk Nisan ayından beri takip edenler benim mizacımı ve tarzımı iyi bilenler. Videolarımda da zaten bu planımı da az çok 3 aşağı 5 yukarı kavrayacaklardır. Onun dışında kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Gelişmelerden sizleri haberdar edeceğiz. En doğru bilgilerle. Tabii benim planımın dışında olan bilgiler aynı zamanda bunlar da olacak. Başka görüntünün nasıl yapıldığını yorumlara yazarsanız memnun olurum. Yani ben de merak ediyorum. Bu elime geçen görüntüden sonra nasıl olmuş bu baronun gelmesi. Ben de çok merak ettim. Çok değişik. Yani bu ne anasını satayım. <laughs> Olaya bak ya. Adam ittire ittire vura vura şeyi gördük bir aralar. Mobile Legends'ta Franco ile böyle çekiyorlardı ya. Onu gördük. Sonra başka bir şeyler daha gördük yine Wild Rift'te böyle yine çekiyorlardı. Ama Baron yanlış bilmiyorsam çekilmiyor ve böyle vura vura ittire ittire hasar da vermiyor. Saldırmıyor da. Acaba bir görüntüyle mi oynama var burada?
Vardır mutlaka bir noktası. Bunun ne olduğunu bilenler yazsınlar yoruma, konuşalım. Abone olmayanlar da yeni gelmiş olanlar abone olurlarsa bizleri memnun ederler. Kendinize iyi bakın. Cuma günü görüşeceğiz. Sizleri memnun edeceğim umarım. Güzel içeriklerim var. Birkaç şampiyon ve dediğim gibi biraz tarih vereceğim. Biraz konuşacağız. Yaşarsak sizlere güzel haberler vermeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cuma günü görüşürüz.